Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hapishaneden kaçma oyununu oynayacağız. Let's go. Aşçı. Evet. Bakalım nasıl bir oyun. Aşçı gözlerine baktığımda masum olduğunu biliyorum. Evet. Ben hiç suç işlemem kardeşim. Burada birçok kişi iftiraya uğruyor. Ama az kişi karşı çıkmaya cesaret ediyor. Al bu tabağı, basit görünebilir ama toprağı iyi kazar. Özgürlük istiyorsan kazmaya başla. Ben göz yumacağım. Kaçmamız mı lazım? Tabii ki hapishaneden kaçış oyunu oynuyoruz. Şöyle yerleştireceğiz herhalde. Hacım gördüğümde anlıyorum ya arkadaşlar. Burada bu ilk bölümü sonraki bölümde de diğer malzemelerin bölümler falan. What? What? Aa, bunları mı toplayacağız? Enerjimiz elli sandık. Tamam tamam tamam, anladım anladım anladım. Hop. Evet tamam. Evet, doldu. Yani kupamız doldu. Şuraları hemen bir kazalım abicim. Şu dış, dış duvarları bir. Evet, anahtarımız doldu, tamam. Aa, kumlar fark edilmesin. Doğru. Kumları dışarı atıyoruz. Evet. Şimdi görevliyi çağırıyoruz. Ellerini parmaklarından çek. Pazarlık fiyatı pazarlık et. Satış fiyatı yirmi beştir. Evet, beğendim lan oyunumuzu. Keratalar. Okey abicim. Otur. Kazma gücü veriyor abicim. kırk şey, tamam okey. Depo, depo mu? Gizli sandığı bul ve aç. Evet, yirmi saniye sonra gardiyan gelecek. Hiçbir şeyi fark ettirmememiz lazım. Bir gelsin ben de geleyim. Evet, yedi, altı, beş, dört. Burada sade enerji içeceğimiz varmış. Enerjimiz biterse içebiliriz. Gel. Hiçbir şey yapmadım. Görebilirsin bak. Kesin yapmamışımdır. Bir dakikamız var. Ver şunu. Ana tabak. Tava. Tava. Lan aç aç. Tavayı ne ara kazandım lan ben? Oo, daha Daha iyi. Sabahtan daha iyi abicim. Evet, kömür. Kömür buldum. Çok güzel. Burada envanterimiz herhalde en fazla beş eşya alıyor. Küp buldum. Şu küpü bir ver. Eşyayı al. Bu bir küp. Bizi böyle kazarken yakalarsa yakalar ama böyle malzemelerimiz varken yakalarsa bir şey yapamaz. Yani malzemelerimizi ona satabiliriz. Ver abicim. Arkadaşlar ya güzel kazıyoruz valla. Evet arkadaşlar, enerjimiz de bitti. Şunu da buldum. Şunu bir kapat. Şunu bir koy. O gelsin, ben de geleyim. Gelebilirsin. Hiçbir şey yapmadığımı göreceksin. Malzemelerimi satmak dışında. Gel lan gel. Hı. Ellerini parmaklarından çek. Öyle. kırk saniyede geri döneceğim. Yürü git. O seksen istiyor. seksenim yok. yüz elli. elli. Tamam, şu anlık bir şey yapmayalım. Hücremize bekleyelim. Enerjim kazandık. Burada enerji içeceği hakkımı da harcamadım. O gelsin, ben de geleyim. Geliyor arkadaşlar. Burada oyunun sesini niye kısmıyorum lan ben? Kendi sesim duyulmuyor. Bir deneme. Ah tamam. Aç. Ver. Tamam, güzel. Kazmaya devam. Sesimi biraz daha kısalım. Evet. Eşya bulduk. Çekiç. Güzel. Buraları iyice azıcık kazalım. Zippo çakmak. Ne kadar eşya bulursak o kadar iyi satış yaparız. Bir tane daha çekiç bulduk. Güzel. Enerjimiz, enerjimiz de bitmek üzere. Boru anahtarı. Küpümü ver. Bu bir küp aldık. Zaten enerjimiz de tükendi. Bunu ver. Koy. Hiçbir şey fark etmememiz gerekiyor bu oyunda. Demek ki.
Gelin artık be kardeşim. Videoyu durdurdum, bekliyorum bir saattir. Burada buralarda bir şeyler mi var? Geldi. Bir şey mi deniyorsun mahkum? Hayır, hiçbir şey. Öğle yemeği mi? Mola, öğle yemeği. Nerede öğle yemeği? Evet, tamam. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Lütfen. Sen kimsin abla? Aa, tek tek hücrelerin kapısını mı açıyor? Kapıyı açın. Kapıyı açın. Yardım edin. Yardım edin. Kapıyı aç. Kapıyı aç lan. Kaç lan, kaç kaç kaç. Öğle arası. Gardiyan hücreyi açar, yemeğini kantinin öğle arasında dilini mini oyunlar oynar. Hapisteki en zengin adam. Bu patron, onunla konuş. Ne istediğini öğren. İhtiyacı olanı ver, para kazansın. Tamam, koşun lan, koş koş koş, kurtulduk kurtulduk kurtulduk. Yemekhane nerede? Burası mı lan? Açın lan kapıyı. Hocam yemekhaneniz neredeydi? Hocam. Nasıl lan? Kart. Bilek güreşi kartı çevir. Bilek güreşi. Bahis mi oynuyoruz? En yüksek bahisi de oynarım. Dokun gücünü seçmek. Bir dakika arkadaşlar. Evet, oyunu yeterince oynadığımı düşünüyorum. Ödülü aldık. Ödülü aldık. Gel lan seninle de bir el kart oynayalım. Bahis bir. Görmedim ki. Aa! Aa. Dur. Tamam, bahis bir oynarım.
Ya yine bilemedim ya. Çıkış bu oyun kötüymüş. Gel lan. Kartı çevir. elli bahis. Kürek. Kür Lan salladım. Ha. Aa, süremiz de var. İstediğimiz kadar yanlış yapma hakkımız varsa niye söylemiyorsunuz be birader? Kazandık. İyi kazandık ha. Görevli şu sırada dönecek. Peki patron. Evet, geri döndüm. Yahu kardeşim ilgilenmiyorsunuz. Kaçmaya kalkma bir daha bilmem nesi. Tamam. Yemeğimizi bir yiyelim de. Enerji alalım yemeğimizden. Ver şunu. Son enerjilerimizi de bundan bir harcayalım abicim. Bot. Yorulduk. Ver şunu. Şuraları iyice bir kazalım abi ya. Valla arkadaşlar kaz kaz bitti ya. Bu el fazla bir şey alamadık ama teneffüs yani okullardaki teneffüs gibi düşünün bu yemekhane molasını abicim. Yemekhane molasında iyice bir şeyler kazanacağız. Şu ip ne işe yarıyor onu bilmiyorum ama. Neyse. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam. Yardım edin. Adam tutukluyorlar. Bu nasıl hapishane lan oğlum? Her yerde bir şeyler var. Yardım edin. Gel lan buraya. İt oğlu it. Beni kurtar lan. Ellerini parmaklarından çek. Al. Satış fiyatı. on dört. kırk saniyede geri döneceğim. Git bir daha dönme. Al al al. Tamam, enerji aldık. Al, kazma gücü ver bana. Kazma gücü, evet, seksene kazma gücü aldık. Zaten başka da ucuza satan bir şey yok. Bekleyeceğiz, mecbur, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Adamlar geliyor. Tutuklamamamız lazım. Bu arada kürek açıldı. O kazma gücü aldığımız için kazma gücüne de önem verebilirim aslında. Kürek açıldı çünkü. Ne yapacaksın lan? Hadi abicim, hadi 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 hadi. Hemen kazalım da.
Oğlum iyi kazıyor lan. Pense bulduk hemen ilk baştan. Abi pense daha. Çok iyi kazıyoruz şu an. Şuraları iyice bir. Aha. Ne bu? Ayakkabı fırçasının ne işi var burada? İlla ki lazım olur abicim. İlla illa. Ne bu? Lan ver şunu. Rubik. Rubik'imizi de aldık abicim. İyi Rubik aldık. Üçüncü pensemiz de hayırlı olsun. İnşallah şuraya bir dizelim. Devam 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 abicim. Kazma gücümüz kazandığımız için bu arada enerjimiz de bitmek üzere. Ee, enerji alırım abi ya. Vallahi enerji almak isterim çünkü on liramız gitti. Bir enerji aldık. Yeni malzeme oyun konsolu güzel, tamam. Bu arada polis gelmesine az kaldı. Allah! Ve hadi. Tamam. Şüphe uyandıracak hiçbir şey yok. Gelsin bakalım. Ekstra enerjimiz de var. Oradan da enerji alırız. Bu kapı neden sallanıyor? Ne bileyim ben. Al eşya. Satış fiyatı. Yok abicim. Al. seksen istiyorum için. Hantel. iki yüz mü? Yürü git lan. Ben sana nah veririm iki yüz. Gardiyan bey, neredesiniz? Geldi bir zahmet. Ver şunu. Ver lan ver. Lan. Ya ver şunu ya. Evet, çantamız da doldu bu arada. Hemen şunları koyalım. Aa, benim çantamda malzeme varmış, ben niye? Neyse ya, boşver.